Uhud Harbi bitmiş, Müslümanlar 70 şehit vermişti. Dinaroğullarından bir kadın savaş alanına koşmuş, sonucun ne olduğunu öğrenmeye çalışıyordu. Bu savaşta babası, kocası ve iki kardeşi şehit düşmüştü. Yolda karşılaştığı insanlar bu acı durumu kendisine haber verdiler. Kadınsa, peki Allah Resulü ne yapıyor? O nasıldır? Ne haldedir? Diye rahmet peygamberini soruyordu. Ona, Allah'a hamdolsun, Resulullah iyidir dediler. Kadın, onu bana gösterin dedi, gösterdiler. Kadın hemen o tarafa doğru koştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi görünce sevindi. 4 tane şehidinin acısını içine attı ve sen hayatta ve aramızda olduktan sonra bütün musibetler bana hafif gelir ya Resulallah diyerek yoluna devam etti. İşte iman ve aşk insanı böyle ayakta tutar. Hakiki iman, alemin sahibine teslim olmaktır. Allah-u Zülcelal Hazretlerini yakinen tanıyan ve teslim olan öyle bir dosta yakınlık kazanmıştır ki, artık onun için kaybetmek ve üzülmek diye bir şey düşünülemez. Bu iman, insanı hakiki insan eder. İman, sahibini eşyaya sultan eder. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve ona aşık olan bir kul, hiçbir şeyden korkmaz. Bütün korkularını yener, sıkıntıları aşar, tek başına hedefine ilerler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, nurla cilalanmış bir aynadır. Herkes onda kendisini görür, kalbini ve halini kontrol eder, sevgisini ölçer. Cenab-ı Hak mührü onun eline vermiştir. O neyi tasdik ederse hak katında o geçerlidir. Habibullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sevilmek için yaratılmış benzersiz bir güldür. Bütün sahabe ve sadıklar o güle aşık olmuşlar. Onun uğruna can vermeyi cana minnet bilmişlerdir. Çünkü onu seven ebedi sevgili tarafından sevilir. Onun hediyesi de Cemalullah'ı seyretmektir. Rabbimiz hepimize cennetini ve cemalini lütfeylesin.